Arkadaşlar, uzun zamandan beri beklediğimiz yan tarama ve dip tarama yapabilen balık bulucumuz geldi. Balık bulucumuz Garmin marka echomap Ultra HD 93SV modeli. Şimdi birazdan kutu açılımını yapacağım. İçinden neler çıkacak, neler yapacak bir onlara bakacağız. Arkadaşlar, cihazımızı standart cihazlardan ayıran birkaç farklı özelliği var. En önemli özelliği yan tarama yapıyor olabilmesi. Yani dip taramanın dışında sağ ve sol tarama da yapabiliyor ve bunu aynı anda ekranda gösterebiliyor. Bir de chart plotter özelliği var. Evet, şimdi gelelim kutumuzu açmaya. Şöyle bir videodan önce açtım, sağından solundan biraz kurcaladım ama inan içindekileri boşaltma. Şimdi yavaşça sizinle beraber hep kutuyu açacağız ve içinde neler var neler yok göreceğiz. Şöyle bir üst koruyucu kartonu var. Bu cihazın kendisi ekran koruyucusuyla beraber gelmiş. Paket gayet başarılı bu arada arkadaşlar. Şöyle açtık. O en sevdiğim. Jelatini bile üzerinde gördüğünüz gibi. Bunu Bismillah'la şöyle açıp yan tarafa koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi cihazı ben sağ tarafa alıyorum. Sonra devam ediyorum. Şöyle bir takım kitapçıklar, kullanma kılavuzu. Evet, devam ediyoruz. Bu nedir? Şunu açalım. Ha, evet, bu montaj aparatımız arkadaşlar. Monitör buraya geliyor. Bunun da jelatinleri üzerinde. Ve bunu şuradan gevşeterek açısını ayarladığımız bir montaj aparatı. Bunu da yine sağ tarafa alıyorum. Devam ediyorum. Burada büyük bir poşet var. O hemen hemen her şey de bunun içinde. Şunu hemen şuradan bir açalım. Evet, bunlar monitörün arkasına yanına yapıştırılacak şeyler. Eva süngerden oluşan bir yapıştırıcılar, koruma amaçlı. Evet, elimizi atıyoruz, çekiyoruz. Ne geliyor, ne geliyor? Ha, bu da arkadaşlar trolling motorlara, akülü motorlara montaj için aparat. Motorun füze kısmına gelen kısmı ve kelepçesi. Bu da bu cihazla beraber geldi. Öyle bir paketini tercih etmiştik çünkü. Tatlı suda da kullanabilmek için. Bu, evet. Bu muhtemelen arkadaşlar ayna. Hemen tekrar elimizi daldırıyoruz. Bakıyoruz. Evet, bu şöyle göstereyim. Bu da montaj aparatlarından bir tanesi.
Evet, hala montaj aparatları çıkıyor. Evet, bu da kablo düzenleyicilerden. Bu da aynı şekilde kablo düzenleyicilerden, kablo şeyi. Evet, vidalar ve diğer aparatlar. Bu da evet, bu da güç kablosu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhtemelen şu sigorta ve diğer yerlerden akımı çeken kısımlar. Bunu da yine sağ tarafa aldık. En son olarak da ne çıkıyor, ne çıkıyor? Bu muhtemelen arkadaşlar kayıkta veya botta veya nereye monte edecekseniz onun için bir şablon. Delme şablonu. Bu da kullanma kılavuzu. Kutu içeriğimiz bu arkadaşlar. İşte cihazın kendisi 93SV, aynası, bağlantı aparatları, montaj ekipmanları çıkıyor. Kutu gayet güzel. Şöyle ekran zaten şu şekilde güzel kalın bir koruyucuyla beraber geldi. Pakette gayet sağlam ve darbelere karşı dayanıklı. Evet, kutu açılımımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bu kutunun içinden birkaç tane ekstra çıktı. Şimdi mesela bu normal gördüğünüz koruyucu diğer alt ve baz modellerde çıkmıyor. Bu ekstra bir ücret dahilinde geliyor. Ama bu segment cihazlar aldığınızda Garmin bunu kutu içeriğine standart olarak koyuyor. Alt modellerde bunu almak istediğinizde bir 20 dolar 25 dolar gibi size bir maliyeti oluyor. Bir de fazladan koyduğu şey söktak aparatı. Hani kablo tesisatını sökmeden sadece monitörü alıp çıkıp gidebiliyorsunuz. O da ekstradan satılan bir şey ama bu segmentlerde o da arkadaşlar kutu içeriğinde standart olarak geliyor. Şu masanın üstünü bir temizleyip detaylara geçelim. Yan taramalı cihazlarda büyük ekran şart zaten. Bu 9 inçte bize ekstra bir avantaj sağlayacak. Bu da arkadaşlar montaj aparatımız. Ekranımız buraya monte ediyoruz. Sonra bağlantıları arka tarafta yapıyoruz. İsterseniz onu da şöylece bir bakalım. Şöyle belli yerleri var zaten. Getirtiyorsunuz. Şöyle üstten bastırdığınızda cihaz yerine monte olmuş oluyor. Şu sesi duyduktan sonra cihaz montaj aparatına oturmuş oluyor. Hemen şöyle çeviriyoruz. Bağlantı kısımları buradan gözüküyor. Bu cihazla şu kısmın bağlantısını sağlayan şey işte kaldı. Onun su geçirmez kapağı. Şu gördüğünüz yer power kablosundan Bağlantı yapmanızı sağlıyor. Power kablosunun ucu zaten aynı renk. Bunu buraya 4 pinli bir soket zaten. Bunu buraya bağlantısını yapıyoruz. Burası arkadaşlar 5 pinli diğer cihazlarla bağlantısını sağlayan kabloları bağlamak için. Hemen yan tarafında sonar bağlantısı var. Şöyle gördüğünüz gibi renkler birebir aynı. Yanlış yapma ihtimaliniz yok. Burası da Garmin panoptik bağlantı soketi arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra panoptik bağlantısını yapıyorsunuz. Bu da canlı yayın diyelim. Canlı olarak yeminizi, balıkları net bir şekilde izlemenizi sağlayan aparat. Bu cihazda bu bağlantı, bu özelliği de var. Destekliyor. Ama tabii şu an bizde o yok. Gerekli duymadık. Şöyle detaylıca evirip çevireyim. Şöyle eli koyduğumuzda ekranın ne kadar büyük olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan şunları gevşeterek yanları cihazın ekran açısını ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şöyle genel bir özelliklerinden bahsedip videoyu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Kutunun arkasında zaten teknik özelliklerini gösteren bir şablon var. Cihazımız 9 inç 800'e 480 piksel çözünürlüğe sahip bir ekranı var. Güneş ışığında okunabilir. Dokunmatik bir ekrana sahip. 5S GPS bağlantısı kurabiliyor. İnternet bağlantısına falan gerek yok. Bu GPS bağlantısıyla noktalama işaret yapabiliyorsunuz. Bulunduğunuz yeri artı rota çizebiliyorsunuz. Hızlı bağlantı aparatı sayesinde de cihazı sök tak hızlıca bağladığınız işte kayık olur, bot olur, oradan alıp götürebiliyorsunuz. Bu arada GPS 1 metre, yani maksimum 1 metreye kadar yanılma payıyla size rota ve noktalama yapabiliyor. Bu çok iyi bir değer. O yüzden aslında hani haritalara, detaylı haritalara çok büyük paralar vermeye gerek kalmıyor bu yüzden. Rotanızı kendiniz takip edebilir. Noktalamasını yaptığınız yerlere de ulaşımı rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz.
Bir daha dur, kes, siktir et.
Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Cihaz arkadaşlar 1 metre hassasiyetle kontür map çizebiliyor. Cihazın en güzel özelliklerden biri de arkadaşlar 1 feet yani 30 santim hassasiyetle kontür map çiziyor olması. Kontür map nedir? İşte izohip çizgileri düşünün. Su zeminini size izohip çizgileriyle detaylı 30 santim hassasiyetle haritalandırabiliyor. Bu da gayet güzel bir özelliği. Evet, onun dışında devam edebiliriz. Aktif Kaptan uygulaması var arkadaşlar. Onunla Bayağı yine özelliklerini yapabiliyoruz. Bir kere yazılımını güncelleyebiliyoruz bu Aktif Kaptan uygulamasıyla. İçindeki veri bilgilerini alıp şey yapabiliyoruz micro SD'ye kaydettiğiniz. Onun dışında akıllı notlar alabiliyorsunuz. Uyarı bildirimleri alabiliyorsunuz bu uygulama üzerinden arkadaşlar. Bir de arka tarafını tanıtırken size gösterdiğim bir giriş vardı. Şu NMBA 2000 girişi. Bu bağlantıyı kullandığınızda da arkadaşlar burada gösteriyor. Otopilot, yani bu otopilot yapmaya uygun bir motor bağlantınız varsa daha önceden çizdiğiniz rotadan gidebilmesi için otomatik pilotu alabiliyorsunuz. Bazı sensörleri, hız, sıcaklık gibi şeyleri ekrana verebiliyorsunuz. Motorla ilgili yine yapabileceğiniz kontrolleri yapabiliyorsunuz. Bir de sound system dediği cihazın seslerini dışarı alabiliyorsunuz. Arkadaşlar kullanmaya başladıktan sonra zaten özellikle ekran görüntüleriyle ve kullanımıyla alakalı yine kısa bir video çekmeye çalışacağım. Bunu da en kısa zamanda sizle paylaşacağım. Bakalım avlarda bize ne kadar yardımcı olacak, hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere, herkese rastgele.